Selamünaleyküm. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Evrensel Yayınları 6. sınıf Arapça dersi 3. dersten Fil Beyti konusu üzerinden devam edeceğiz inşallah. 29. sayfadan itibaren başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Ed-Dersu Salis 3. ders Fil Beyti, evde. İstemi' ilel cümeli, cümleleri dinle ve aitha, sonra tekrar et. Thümme teemmel, sonra düşün. Maaniha, anlamlarını, müsteinen bis suver, resimlere bakarak, resimleri kullanarak. Evet, anlamlarını önceden yazdım sevgili öğrenciler. Böyle biraz videomuz kısa olsun, fazla uzatmayalım düşüncesiyle. Evet, ben bu arada bilgisayardan yazmak zor oluyor. Hem de az olmasın diye. Hareketlerini yazmayacağım. Yavaş okuyacağım. Bu arada siz hareketlerini kendiniz doldurmaya çalışın. Evet, birinci resmimizde baktığımız zaman uyuyan bir erkek çocuk var. İsteykaza min nevmihi. İsteykaza min nevmihi. İsteykaza uyandı. Min dendan, nevmihi uykusundan. Uykusundan. Evet, aynı cümlenin müennesler için kullanımı şöyle. İsteykazat. Bu aradaki farka baktığımız zaman şöyle farklı bölümleri şöyle bir belirleyelim. Şöyle farklı bölümlerini. Evet, daha önce min nevmihi'ydi. İsteykazat min nevmiha. Uykusundan uyandı. Evet, o kız ve o bayan uykusundan uyandı. İsteykazat min nevmiha. Evet, aynı cümlenin erkekler için ayrı, kadınlar için, bayanlar için, müennesler için farklı kullanımını yazdık. Farklı bölümlerini şöyle bir işaretledik çocuklar. Evet, diğer kelimemize geçiyoruz. Gasele vecihihi. Gasele vecihihi, yüzünü yıkadı. Vec yüz demek. Vecihi o erkeğin yüzü. Gasele erkekler için, müzekkerler için yıkadı. Gaselet yine yıkadı. O bayan yıkadı. Vecihiha yüzünü yıkadı. Bu da yine müennesler için kullanımını söyledik. Ve aradaki farkı da şöyle işaretledik arkadaşlar. Tenavele futuri. Tenavelel futuri. Kahvaltı yaptı. Tenavele kahvaltı yaptı. Evet, tenavele yaptı. Kahvaltı yaptı.
Biraz küçük yazalım. Kahvaltı yaptı. Tenavele kendisi kahvaltı, futur da kahvaltı, kahvaltı demek. Kahvaltı yaptı. Evet, diğer kelimemiz yine aynı şekilde müennesler için tenavelet yaptı. El future kahvaltı yaptı. Buradaki tenavelet sondaki T eki yine müennes olduğunu ne yapıyor? Bizlere ifade ediyor. Evet, harece çıktı. Min beytihi. Harecet, harece çıktı. Evet. Min beytihi evinden. Evinden. Evet, burada tabii ki dendan manasını katan nedir? Min kelimesi. Hemen şöyle üzerine yazalım. Evi, beyt ev, beytihi evinden. Harecet yine diğer şeye baktığımız zaman yine kızlar için çıktı. Min beytiha evinden çıktı. Bu da aynı şekilde ama müennesler için kullanım şekli. Zehebe, zehebe gitti. Zehebe gitti. O erkek gitti. İla medresetihi okuluna. Okuluna. Buradaki a ekini katan ila harfi ceri. Okuluna. Zehebet yine gitti. O bayan gitti müennesler için. İla medreseti ha. Evet, aradaki farkları da şöyle belirtelim. Birincisinde zehebe ila medresetihi. O erkek okula gitti. Zehebet ila medreseti ha. Evet sevgili öğrenciler, sayfa 30'dan devam ediyoruz. İstemi' ilel ibarat, ibareleri dinle diyor. El atiye gelen ve a'idha ve sonra onu tekrar et. Baktığımız zaman buradaki ibareler arkadaşlar. Şimdi seyyaretun, seyyaretun kelimesi araba demek. Araba. Yine burada arabadan sonra zamirler eklenmiş. Bu zamirlerimiz tabii ki munfasıl dediğimiz ayrı zamirler. Huve o demek erkekler için. Hiye yine o demek kızlar için. Ente sen erkekler için. Enti yine sen müennesler için. Ene ben demek. Zaten ene de ortak kullanıyor. Müennes müzekkerler için aynı şekilde kullanıyor. Şimdi bunun karşısında ne yapacağız?
İsimle isim verilmiş. Bir araba ismi seyyaretun verilmiş. Karşısına munfasıl ayrı zamir verilmiş. Ben, o, sen ve ben zamirleri. Bunu bitişik zamirle ne yapacağız? Birleştireceğiz. Bitişik zamir haline getireceğiz. Mesela huve, hu diye, hiye bayanlar için ha, ente, ke, enti, ki, ene içinde şöyle onu işaret içine alabiliriz. İşaretleyebiliriz onu da arkadaşlar. Şöyle Y harfi şöyle belirtelim. Sadece Y harfi ekliyoruz. Eklemek suretiyle onu şey yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi baktığımız zaman ne oldu? Seyyaretuhu. Seyyaretuhu. Onun arabası. Evet, onun arabası. Yine aynı şekilde aşağıda da seyyaratuha, yine onun arabası ama burada kızlar için, o kızın arabası. Onun arabası müennesler için. Evet, seyyaretu ke erkekler için senin araban. Yine aynı şekilde kızlar için aşağıda seyyaretu ki senin araban kızlar için. Yine seyyareti benim arabam. Evet, bu şekilde bunları arkadaşlar yapabiliyoruz. Evet. Anlamı bu şekilde oluyor. Aşağıda yine buna benzer bir örnek var. Arkadaşlar ecir et tedribat el atiye kema fil misal, örnekte olduğu gibi alıştırmaları yap diyor. Peki ne yapmış? Ben tabi hazır burayı doldurdum. Kalem kelime artık yukarıda seyyare kelimesine bu yerine şekilde artık kalem kelimesi, defter kelimesi. Şöyle onları da anlamlandıralım. Evet, kalem, kalem. Huve o demek. Ne yaptık? Kalemuhu onun kalemi şeklinde bunu yaptık. Şimdi defteru defter demek. Defter. Ente tabi bize ipuçlarını veriyor. Ente sen demek. Ne yapacağız? Yukarıda da faydalanarak ente yerine k'yi kullanacağız. Defteru ke. Yani senin defterin diyoruz. Yine burada ummu kelimesi anne demek. Anne. Enti sen bayanlar için. Ne yapacağız? Senin annen diyeceğiz. Ummu ki. Evet, senin annen. Bu arada tabii ki ben hazır bir şekilde bunları yazdım. Hal kelimesi dayı demek. Evet, dayı. Ene ben. Bunu ne yapacağız? Dayım diyeceğiz. Hali. Evet. Dayım dedik. Yine aşağıda ceddu kelimesi dede demek. Dede. Hiye o demek. O bayan kızlar için. Ne yapacağız? O kızın dedesi, onun Dedesi. O kızın dedesi tabii ki. Onun buradan H'dan onun bir bayan olduğunu anlıyoruz. Beyt ev demek. Huve erkekler için o. Ne yapıyoruz bunu? Beytuhu. Evet, onun evi. Evet. Burada gördüğünüz gibi şu doldurması gereken kısımları hazır bir şekilde doldurdum. Tabii ki böyle biraz rahat olsun diye, fazla videomuz uzamasın diye. Evet, böyle doldurdum. Artık siz de buna göre bunları yaparsınız. Tabii bunu yaparken dikkat etmemiz gereken hususlar var. Mesela diyelim ki ikinci kelime defteru, R kelimesinden sonra biliyorsunuz kef birleşmiyor. Bunlara dikkat edelim. Evet. Diğerleri olduğu gibi yine ceddu H kelimesinde olduğu gibi C, D dal kelimesinden sonra herhangi bir harfe birleşmez. Evet arkadaşlar, burada da bir dinleme metnimiz var aslında. Dinleme metnine göre rakamlandırmamız isteniyor burada. Şimdi dinleme metnimizde burada geçiyoruz. Sadece burada ne olduğuna bakalım. Birincisine baktığımızda isteykastu mübekkiran, uyandım. Uykumdan uyandım. Hâze sabahu, bu sabah. Evet, isteykastu mübekkiran, mübekkiran erken demek. Hâze sabah, bu sabah. Evet, tenaveltul future, kahvaltı yaptım. Zehebtu ilel medraseti, okula gittim. Gaseltu vecihi, yüzümü yıkadım. Haractu, çıktım. Minel beyti, evden çıktım. Evet sevgili öğrenciler, sayfa 31'de bir konuşma metnimiz var. Baba ile çocuğu arasında geçen bir konuşma metni var. Şöyle videomuz uzamasın diye, konuşma metnimiz de biraz büyük, uzamasın diye ben hazır bazı yerler yazdım. Geriye kalan kısmını da şu anda da yazabilirim. Evet, şöyle hem okuyalım hem beraber hareketlendirelim hem de anlamlarını yazmaya çalışalım. Evet, istemi'u ilel hivar, parçayı dinle. El ati gelen, ve a'idha ve tekrar et. Thümme uktubhu fi defterik, sonra onu defterine yaz. Evet. El ebu. El ebu baba demek çocuklar. Ebu baba demek. Merhaban. Merhaban merhaba. Ya Aliyu. Ya Aliyu. Ali. Oğlu Ali'ye sesleniyor. Ey Ali merhaba diye sesleniyor. Evet.
Keyfe haluke. Keyfe haluke tabi bir kalıptır. Nasılsın diyoruz arkadaşlar. Nasılsın diye tercüme alıyoruz. Halin nasıl? Nasılsın? Keyfe. Keyfin nasıl? Halin nasıl? Şöyle bir aslında Türkçeleşmiş kelimeler. Keyfe, keyif diyoruz ya mesela keyfin nasıl? Keyfe nasıl demek? Halüke halin. Senin halin, senin durumun nasıl? Kısaca biz bunu ne diyoruz? Nasılsın diye tercüme ediyoruz. El ibnu oğlu, oğul diyelim. Oğul cevap veriyor. Ene, ene, ben, bi hayır, iyiyim. Evet. Elhamdülillah, elhamdülillah iyiyim. Ve ente, ve sen, ya ebi, baba, ey babacığım, babam. Tamam, ebi, şu y takısından onun değil mi iyilik eki olduğunu anlıyoruz. Yani babam, ey babam sen nasılsın? El ebu, baba cevap veriyor. Bir hayır, iyiyim. Şükran, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir hayır, iyiyim, teşekkür ederim. Maza fealte. Maza fealte. Ne yaptın? El yevme, bugün, ya ibni, evet, ey oğul. Evet, ey ya ibni, oğlum. Ey oğlum bugün ne yaptın? Evet, el ibnu, oğul cevap veriyor. Kema ta'rifu, bildiğin gibi. İsteykastu, isteykastu, uyandım. Mübekkiran, erkenden uyandım demek. El ebu, baba. Naam, evet. Naam artık biliyorsunuz, yazmaya gerek yok. E'arifu, biliyorum. Zalike, bunu biliyorum. Ente, sen, salleyte, kıldın, namaz kıldın. El fecra, sabah namazını kıldın. El fecr, sabah namazı. Evet, sabah namazını kıldın. El ibnu, çocuk yine cevap veriyor. Ba'de salati derastu, ders çalıştım. Ba'de salat. Ba'de sonra demek. Es salat namaz. Salat kelimesi biliyoruz değil mi? Hayya ale salat, günde 5 defa ezanlar okunuyor. Haydi namazı, haydi namazı. Ba'de salat demek namazdan sonra. Derestu, ders çalıştım. Saaten, Saaten bir saat. Thümme sonra harectu çıktım. Minel beyti evden çıktım. Baba el ebu cevap veriyor. Tekrar soruyor. Ve fil medreseti. Evet. Ve fil medreseti okulda. Hani fi de da içinde anlamını katıyordu. Fil medreseti okulda tekrar soruyor. Yani okulda ne yaptın tarzında soru soruyor. Peki okulda ne yaptın ve okulda ne yaptın? Evet, el ibnu çocuk cevap veriyor. Tenaveltu el future kahvaltı yaptım. Fi mat'ami, fi mat'am yemekhanede, mutfakta, yemekhanede. Fi mat'amil medreseti okulun medresesinde, okulun yemekhanesinde, okulun yemekhanesinde kahvaltı yaptım. Ma'a ile birlikte, ma'al esdikai arkadaşlarım ile birlikte okulun yemekhanesinde kahvaltı yaptım. Derestu ders gördüm, ders çalıştım. Madete riyadiye, madete riyadiyat, madetel riyadiyat. Riyadiyat matematik, madete konu değil, matematik konularını çalıştım. Ve madete yine konular demek. Ve madete el lugatel arabiyye Arapça dil bilgisi konularını, matematik konularını çalıştım. Thümme sonra raca'tu döndüm ilel beyti eve döndüm. İlel beyti eve. Bu ile tabii ki harfi cer ne yapıyordu? E, A anlamını, yönelme anlamını katıyordu. Evet, el ebu baba tekrar soruyor. Bu defa eşine soruyor. Ve enti, unutmayın burada enti diyoruz. Ne istinaden? Tabii cümlede devamına bakarak, değil mi? Karşıdaki muhatap bayan olduğu için, eşi olduğu için enti diyoruz diye hareketlendiriyoruz. Keyfe haluki. Bakın yine burada haluki diyoruz. K yerine ki diyoruz. Çünkü yine karşı taraf muhatap bayan olduğu için. Ya zevceti, ey zevcem, eşine diyor. Sen nasılsın diyor. Maza faalte, ne yaptın? El yevme, bugün. Evet. Ummu anne cevap veriyor. Şöyle yazalım. Ummu anne cevap veriyor. Evet. Şükran habibi. Şükran teşekkür ederim. Habibi hani sevdiğim, canım, ciğerim şeklinde tercüme edebiliriz. Habibi sevdiğim tarzına. Ene ben nazaftu Ene ben. Aslında bazı yazmaya gerek yok artık. Bunları bilmeniz gerekiyor. Sanırım yerleşmiş olması gerekiyor. Ene ben. Nazaftu temizledim. El beyte evi. Kable zuhri. Evet, öğleden önce evi temizledim. Thümme sonra. Thümme sonra. Zehebtu gittim. Evet. Zehebtu gittim. İle merkezi tesuki. Çarşı merkez demeyelim de aslında alışveriş merkezi demek daha doğru olur. Alışveriş merkezi. Merkez kelimesi zaten Türkçeleşmiş. İle merkezi tesuku, tesuk çarşı demek aslında. Bugünümüzde daha çok çarşı merkezinden ziyade alışveriş merkezi şeklinde anlamak daha doğru olur. Lişirai almak için. Lişirai ba'de bazı el hedaya hediyeler. Evet. Lil idi bayramlık için. Bayramlık bazı hediyeler satın almak için alışveriş merkezine gittim. Vel an hay şu an birlikteyiz. Bina beraber. Ne'kulu yiyoruz. Ne'kulu yiyoruz. Birlikte yiyoruz. Evet, neyi? El işa akşam yemeğini. Akşam yemeği. Akşam yemeğini birlikte yiyoruz. Evet, akşam yemeği işa. Tabahtu. Bu ara kelimeler diyor. Tabahtu hazırladım. Lekum sizin için. Size diyelim kısa olsun. Et'imetu yemek. Nasıl yemek? Lezizetu lezzetli yemekler hazırladım. Lezzetli yemekler hazırladım. El ebu evet ya selam. Evet ya selam bir kalıp bir deyim. Aman Allah'ım aman yarabbi bak sen gibisine şaşkınlığı da biraz daha ifade ediyor. Ene cev'anu cidden. Ene ben cev'anu acıktım. Cidden gerçekten acıktım. Ve tasihu asafira ve tasihu asafira batni. Bu bir kalıp cümlesi, karnım zil çalıyor tarzında tercüme ediyoruz. Ve tasihu asafire batni. Bunu bir kalıp tarzında tercüme ediyoruz arkadaşlar. Hani midem karnım zil çalıyor tarzında bunu ifade ediyoruz. El ibnu çocuk yine. Ene eydan ben de aynı, eydan aynı demek. Ben de aynı şekilde. Aynı şekilde. Sellamtu yedek. Bu da bir kalıp. Sellamtu yedek.
Sevgili öğrenciler. Ellerine sağlık demek. Yed el demek. Sellemtu yedek ellerine sağlık. Ya ümmi ey anneciğim ellerine sağlık. Evet sevgili öğrenciler, diğer sayfa 32'ye geçiyorum. Ecib anil esileti sorularla ilgili cevap ver. El atiye gelen hasebul hivar parçaya göre sorular sormuş. Onlara hızlı bir şekilde cevap veriyoruz. Evet, birinci sorumuz limaza isteyqazal ibnu mübekkiran. Evet, niçin limaza niçin isteykaza uyandı. El ibnu çocuk mübekkiran erkenden uyandı. Cevaplarını hazırladım. İsteykaza uyandı. Mübekkiran erkenden uyandı. Lissalati niçin? Namaz için erkenden uyandı şeklinde cevap verebiliriz veya farklı tarzda da cevap verebiliriz. Diğer ikinci sorumuz ma'a men tenavele. Ma'a beraber demek. Beraber. Men tenavele kiminle beraber? El ibnul futur kiminle beraber kahvaltı yaptı? Kiminle beraber? Ma'al esdikai arkadaşları ile beraber diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuz Mâzâ ne? Evet. Feale, fealet diyoruz tabii ki. Yaptı. O bayan yaptı. El ummu anne ne yaptı? Evet, ne yaptı? Nezafet el beyte evi temizledi. Veya yukarıda parçada gördüğünüz gibi çarşı merkezine gitti şeklinde o şeyleri de kısaca uzatabilirsiniz. Evet, uzatmamak adına sadece kısaca yazıyorum. Limaza niçin? Niçin? Evet. İştarat satın aldı. El ummu el hedaya hediyeler. Niçin hediyeler satın aldı anne? Ummu anne demek. Evet. İştarat satın aldı. Lişirai ba'del hedaya lil idi. Evet. Bazı bayram için bazı hediyeler. Orada tabii ki olduğu gibi kopyala yapıştırıp buraya yapıştım. Fareyle yazılması zor oluyor. Bu tarzda da ifade edebilirsiniz. Evet, beşincisi Hel ebu cev'ani em atşani. Baba tok mudur, aç mıdır diye soruyor. Hel mımi biliyorsun cevabını. El ebu cev'ani tarzında bunu da bu şekilde yapabiliriz. Evet.
Geçelim hemen diğer bölüme. Yine burada bize verilen bir örnek var. İsteykaza mübekkiran. Ne yapılmış? Baktığımız zaman isteykazat mübekkiran tarzında müennese çevrilmiş. Şimdi aynı şekilde bizden de ne yapmamız isteniyor? Verilen sağdaki örnekleri, müzekker için verilen örnekleri müennese dönüştürmemiz isteniyor. Ne yapıyorduk? Şöyle fiilimize T ekisini ekliyorduk. Baktığımız zaman gasele, özür dilerim, isteykaza mübekkiran, erken uyandı. Burada isteykaztu, ben uyandım bakın. Ben yapacağız bunu. Uyandım. Tu dediğimiz zaman ben mübekkiran erken. Şimdi gasele yedeyhi, ellerini yıkadı. Ne yapacağız? Gaseltu yedeyyi, ellerimi yıkadım şeklinde. Bu da iyelik ekini getiriyoruz. Tenavelel futur, kahvaltı yaptı. Tenaveltu. Dikkat edin, hemen fiilin sonuna tu ekini ekliyoruz. Tenaveltul futur, kahvaltı yaptım. Yine haraca çıktı. Minel beyti, evden çıktı. Haraçtu. Bu haraca kelimenin sonuna tu ekliyoruz. Haraçtu çıktım. Ben çıktım diyoruz. Minel beyti, evden çıktım. Zehebe ilel medreseti, okula gitti. Ne yapıyoruz? Zehebenin sonuna bu yuvarlak t'yi getiriyoruz. Zehebtu ilel medreseti, okula gittim tarzında. Evet sevgili öğrenciler, son bölüme geldik. Son bölümü de artık sizler yaparsınız. Burada da mesela bu iki kelimeler arasındaki farkı bulmamız isteniyor. Mesela burada birbirine benziyorlar ama farklı kelimeler tabii ki. Mesela birinci kelimemiz halakadır. İkincisi halakadır. Yeniden bu karşılarına yazıyoruz. Aradaki farkı bilmek, hem okunuşlarını hem de yazılışlarını bilmek adına yazıyoruz arkadaşlar. Mesela hallaku, bakın ne oldu? Bu da hallaku, ha ile başladı. Birbirine tabii okunuşları yakın. Terkü, tereke mesela taraka, tarik mesela. Bunun gibi tabii ki birbirine benzer sesler var. Bunları da ayırt ederek yeniden karşı tarafa yazalım. Evet, son bölümümüzde de arkadaşlar bulmacamız var. Bulmacamıza baktığımız zaman hemen kelimelerimize bakalım. İsmuhu, beytuke, gurfetuhu, medreseti, evet, safuke kelimelerini buluyoruz. Ben hızlı bir şekilde buldum bunları. Bakın bu kadar ismuhu burada. İkinci kelimemiz beytükedir. Yukarıdan aşağı beytuke. Üçüncü kelimemiz neydi? Evet. Gurfetuhu kelimemiz yine burada. Dördüncü kelimemiz medresetuhu T kelimemiz burada sağdan sola. Yine 5. ve son kelimemiz safu ke kelimemizde yönü bu şekilde işaretledim. Artık bunları da sizler kendinize göre işaretlersiniz. Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.